Selam arkadaşlar. Bu arada e, Cuma günü de video var. Yepyeni bir video var. Haberiniz olsun. Video günlerimiz Cuma günü gençler. Neyse e, şu açıklamayı yapmak istiyorum gençler. E, konsepti değiştirmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz ki kendi yaptığım kısa film tarzında videolar çekiyordum gençler. Ama artık onu e, değiştirmeyi düşünüyorum gençler. E, şöyle bir oyun videosu ya da hmm, tepki videosu tarzında bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Yine siz yorumlara yazarsınız gençler. Ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre çekeyim. Ve gençler <laughs> topluluğu dağıttım. Ee, ama yine de videoda da söylemek istiyorum gençler. Ee, üç bin abonede bakın. üç bin abonede gençler. Ee, çok güzel bir video aklımda. üç bin abone olursak o videoda ee, kanalımda olacak gençler. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız gençler. Allah'a emanet olun. Bay bay.